Şehit Piyade Uzman Çavuş Kadir Dingil, 17 Nisan 1994 tarihinde Osmaniye merkezde doğmuştur. Pençe Kilit Harekatı kapsamında 3 Şubat 2024 tarihinde çatışma nedeniyle Irak kuzeyinde şehit olmuştur.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Gel. Geri. Bak. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Gel. Geri. Bak.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
İlahi Ya Rabbel Alemin, şehit kardeşimizi son yolculuğuna uğurluyoruz. Menzilini mübarek eyle, yolculuğunu hayırlı eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Resulullah'a komşu eyle ya Rabbi. Kardeşimizin geride bırakmış olduğu kardeşlerine, anne babasına, sevdiklerine sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu güzel ülkenin geleceği için, huzuru için, diğer şehadet şerbetini içen şehitlerimizin de makamlarını âli eyle. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, haseten son yolculuğuna uğurlamış olduğumuz şehit kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Mekanı cennet olsun. Makamı âli olsun. Allah size sabır versin. Başınız sağ olsun. Şehidimizin kanı yerde kalmadı. Kalmayacak da. İntikamını daha da alacağız. Bu al bayrak size emanet. Siz de devletimize emanetsiniz.
Sizlere metanet versin.
Amin.
Makamı cennet.
Amin. Oğlumun karşısında dimdik durayım. Son görevimi yapayım oğluma. Dimdik durayım. Anne ben şehit olursam ağlama dedi.